Herkese merhaba arkadaşlar, Bir Artı Bir kanalına hoş geldiniz. Ben Ayşe. Evet arkadaşlar, bugün çok güzel ve çok eğlenceli bir challenge'ımız olacak. Arkadaşlar bugün havuzun altında para toplayacağız. Bakın kuralları anlatmadan önce kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çünkü kanalımıza abone olduğunda destek çıkıyorsunuz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada 5 TL'miz var ve 6 kişiyiz. Teşekkür ederim. <laughs> Neyse. 6 kişiyiz ve her roundumuzda bir kişi eksilecek ve bir TL'miz de eksilecek. Bakalım kim kazanacak, kim kaybedecek. İnşallah ben kazanmış çıkarım. Çok merak ediyorum neler olacak. O yüzden lafı uzatmadan hadi başlayalım.
Evet, öyle kalın. Ben atıyorum. Gözleriniz kapalı olsun. Arkadaşlar ben atıyorum bunları. Burada 5 tane var. 6 kişiler. Birisi parasız kalacak. O yüzden kapatıyorsunuz gözlerinizi. Hadi başlayın. İzzet hadi. Aferin oğluma.
Ben bulmayı biliyorum.
Tamam, sen kazandın. Sen çıkabilirsin.
Anamda 1 lira.
Herkes birer tane alıyor.
Ay buldum.
Getir.
Allah Allah.
Getirin, bulanlar getirsin. Tamam, sen kazandın. Ayşe kazandı.
Ay ayaklarım ağrıdı. Yetişemiyorum.
<laughs> Ay Ayşe ya. Tamam.
Aa, pardon.
Bilerek yap.
Babamız kaldı. Bir de kim kaldı?
Ben kaldım.
Sen aldın. Tamam, siz hepiniz aldınız.
Arda sen.
O çocuğun ismi neydi?
Senden yakaladım. Ben ilk senden yakaladım.
Çocuğun ismi ne?
Efendim? Ben senden önce yakaladım.
Ayşe sen buraya gel. Sen artık aramıyorsun Ayşe. Sen aramıyorsun. Kapatın gözlerinizi, bir tane daha atacağım. Arkadaşlar ne yapalım? Bulamadılar. 2 kişi kaldılar. O yüzden şimdi bir tane atıyorum. Kapatın gözünüzü. Siz ikiniz mi kaldınız?
Diğeri nerede? İkimiz mi kaldık seninle?
Sizinle ikiniz kaldınız değil mi? Hadi kapatın gözlerinizi. Hadi bakalım. Kapattınız mı? Hadi bakalım. Ayşe arama artık. Bir tane daha attım çünkü öbürünü bulamadılar. Buldun mu? Gel. İzzet kaybettin. Çıkıyorsun oyundan.
Evet, İzzet çıkıyor. 4 tane var elimizde. İzzet sen çıkıyorsun.
Eyvallah.
Hadi bakalım. İkinci tura.
Azra bana ver Azra.
Evet çocuklar, 4 kişi kaldı. Çünkü Emir'in bir işi çıkmış. O yüzden bir çocuk eksildi. 4 kişi kaldık. Babamız zaten kaybetti. 3 tane altınımız var. Ve gözlerimizi kapatıyoruz. Kapatın gözlerinizi. Atıyorum. Hadi başlayın.
Orada bir şey gördüm sanki.
Gözlüğümü açtım.
Bir tanesi buldu. Buldun mu?
Evet.
Tamam. Sen tamam, sen kenarda dur. <laughs> Buldun mu? Gel. Sen de kenara çık.
Benim paramın orada bir tane daha var.
Dur dur dur, bekle, sus. Söyleme bir şey. Tamam hadi. Sen nerede buldun?
Ama orada bir tane daha var.
Tamam bak, onu bulamadık ya, işte onu ver. Az önce bulamadığımızı bulduk arkadaşlar. Ama orada sen onu getir ama. Arda sen çıkıyorsun maalesef. Ayşe gel. Evet, Ayşe'miz de buldu. Az önce 3 saat, az önce 3 saat bulamadığımız parayı da bulduk. <laughs> Evet, aferin sana. Evet, 3 kişi kaldı. Tamam Arda çıkıyorsun.
Dur ama ben gözümü yap.
Yapacak bir şey yok anneciğim. Sen hadi git. Şunu tutsana Yahya. Şimdi 2 tane atacağım. Sen şunları tut. Evet arkadaşlar, 2 tane atıyorum. 3 kişiyiz.
Ama benim gözlüğüm yoktu.
Baban yanına git.
Bekle Yahya, bekle Yahya.
Şimdi kapatın gözlerinizi. Hadi bakalım. 2 tane atıyorum arkadaşlar. Bakalım kim kazanacak. Hadi. Kapatıyorsunuz. Hadi başla. Lan nereye attığımı görüyorlar mı acaba? <laughs>
Üçüncü Dünya Savaşı.
<laughs> Ne oldu?
Üçüncü Dünya Savaşı deniyordu orada. Birisi elini çekiyor, diğeri ayağını koyuyor.
<laughs> Buldun mu sen?
Diğeri ayağıyla vuruyor. Evet.
Evet, Ayşe buldu. <laughs>
Üçüncü Dünya Savaşı, yemin ederim ya. Buldum.
Hadi gel. Sen çıkıyorsun.
Elimi düşürdüler.
Ayşe ile. <laughs>
Ama sen parayı ben atayım mı?
Tamam gel at.
Hadi bismillah.
Dur son parayı alalım. Sen şunu tutsana.
Benim şu an çok güzel bir motivasyonum var. O yüzden kazanmaya çalışıyorum.
Getir parayı bakalım. Evet. Şu ismi şey miydi? Basit miydi? Basit. Evet.
Süleyman.
Süleyman değil mi?
Evet.
Bak Süleyman ve Ayşe kaldı. Basit şimdi atıyor.
Ama bir dakika.
Ama gözlerinizi kapatın lütfen.
Ama bir dakika.
Sanki görüyorsunuz yani.
Ben kapatıyorum ama. Yani Kur'an şarkı.
İndirin şey kafanızı. Güzelce at. Hadi bakalım. Evet başlayın.
Hadi hadi hadi. Hadi. Ben de gittim.
Dur dur sen bakma. Sen bakma, sen onlara yoksa yön verirsin. Sen yön verirsin onlara. Buldun mu? Evet, kazanan Ayşe oldu. Gel Ayşe.
Buldun mu? Vallahi basit, teşekkür ederim.
Evet.
Arkadaşına çevrilirken ben aldım. Yok. Evet.
Hadi Ayşe.
Ben kazandım.
Gel ver onu, şimdi kazandı o. Ayşe'miz kazandı. 5 lirayı Ayşe kazanmış oldu.
Yetişemiyorum, yoruldum.
Ayşe'yi tebrik ediyoruz. Evet arkadaşlar, tam 5 liramız tekrar elimizde ve Ayşe kazanmış oldu. Tebrik ediyoruz. Ayşe, bu senin paran. Senin altınların.
Benim çok güzel bir motivasyon.
Çocuklar çok güzel oynadınız. Size de para vereceğim. Yani çünkü sen son mu çıktın?
Evet.
Yok, sen son çık.
Üçüncüyü çıktım.
Üçüncü. Üçüncüye 2 lira. Buna da 3 lira. Sana da 5 lira.
Evet.
Evet arkadaşlar. Tebrik ediyorum herkese ama Ayşe tabii ki bizim bugün şampiyonumuz.
Evet. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyoruz, öpüyoruz. Herkese bay bay.